Kripto Destekli Asas bölüm 10'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Videonun başında ilk önce belirtmek istediğim şey, gerçekten sizlere teşekkür ederim. İlginiz, alakanız, yorumlarınız beni gerçekten çok motive ediyor. Bu bölüm hatırına arkadaşlar 3 kişiye sizlerden 400 cash vermek istiyorum. Bir çekiliş yapacağız bu videoda. Kuralı biliyorsunuz zaten. Yani bir kural yok. Yorum yaparak katılabilirsiniz. Yalnız sizden isteğim düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hem ben sizin düşüncelerinizi öğrenmiş olurum, hem de çekilişe katılmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi en son bölümü farklı bir partide kapatmıştık. O gün lag sorunu vardı oyunda. O lag sorunu devam etti. O gün parti dağıldı. Hatta videoyu ben kapattıktan bir yarım saat sonra bile sürmedi yani. Hemen dağıldı. Ben de ertesi gün gelip bu partiye girdim. Burada I am your our next benim arkadaşım işte, yani tanışıyoruz. WhatsApp üzerinden beni çağırdı. Geldik, burada kasıyoruz arkadaşlar. %66'ya ulaştık. Muhtemelen res saatine kadar karakterimiz %90 olacak. Çünkü bugün günlerden salı, 24 saatte bize %20 bir eksi veriyor burası. 24 saatten fazla da bir vakit olduğu için %90 üzerine atacağını düşünüyorum. Şimdilik ex durumumuz böyle. Bir de bir önceki bölümde karakteri item ekleyeceğimi söylemiştim. Fakat sizlerin de yorumlarınızı, tavsiyenizi merak ediyordum. Bir önceki bölümün yorumlarına bakarsak siz de benimle aynı fikirdeymişsiniz. 9 antili Draki istiyordum ama birazcık fazla pahalı gelecek şimdilik. Onun yerine 6 antili koyabilirim ama şu an belli değil. Hala X'teyiz. Ben hani onu koyarken falan göstereceğim size her zaman olduğu gibi. Bir de arkadaşlar uzun süredir, yani birkaç bölümdür ben kripto piyasasından bahsetmiyorum. Hani serimizin adı sonuçta. Amerika'da başkanlık seçimi oldu. Takip edenler varsa kriptoyu bilirler. Bu başkanlık seçiminde Amerika'nın kriptoya çok etkisi var. Özellikle Trump'ın çok etkisi var. Destekçi çünkü kripto piyasasına. Bayağı bir volatil piyasa oldu. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Buna testere piyasası diyorlar. Küçük yatırımcının psikolojisini bozup yukarıdan alıp aşağıdan sattırmaya çalışıyorlar ki öyle oluyor. Acemi olan arkadaşlarımız maalesef böyle şeyler yapıyorlar. Ben de zamanında çok yaptım. Benim de maalesef batış hikayelerim var herkesin olduğu gibi bu işle uğraşan. Ama biz tecrübeliyiz çok şükür, kendimize göre tabii. Bu piyasada da kazandık arkadaşlar. Ben bu ekrana getireceğim. Karakterime ayırmak istediğim, kumbarama koymak istediğim parayı Bu ekranda göreceksiniz arkadaşlar. Şimdilik durum böyle. Önemli gelişmelerde ben tekrardan kayıt açarım. Arkadaşlar şimdi sabah oldu. Dün gece ben kaydı kapattıktan sonra oyunda gene bir lag sorunu oluşmaya başladı. Bunun üzerine 3 kere falan DC oldum. Yani bir tek ben değil, herkes DC oldu. Parti bozuldu, tekrar toplandı. Tekrar bozuldu, tekrar toplandı. En son tekrar toplayıp partiyi kurup ekranı kapatıp yattım ben. Sabah bir kalktım, karakter DC yemiş. Giriş yaptım, baktım tonda yatıyor. X de gitti tabi. En nihayetinde şu anda %68'iz. Ben de arşivden üstümüze gelen hediyeleri aldım. Buradan 4 tane zaten şeyde vardı. Burada duruyordu. 6 tane de arşivden MS gelmiş. 2 tane de 7'şer günlük kanadımız var. Şimdi ben ablem alacağım. I love alacağım. Şu MS'lerin hepsini keseyim. Bitireyim. Boss'larda yine kayıt açarım. Bakalım inşallah güzel drop alırız. Almasak da MS'ler bizi güzel ilerletecektir X konusunda. Sonra bugün içerisinde görev falan yapmaya çalışacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar. MS1 drop yok. Evet, MS2'deyiz arkadaşlar. Bakalım bu arkadaşımız bize bir şey verecek mi derken hiçbir şey alamadık. Geçelim 3'e. Evet, 3. MS'nin boss'undayız. Oo, çift drop. Elemental Neck, Kekuru Belt. Vay be. Elemental Neck de kıyakmış ha. 100 HP bonus. Dursun bakalım kenarda. Şimdi geçelim 4. MS'mize arkadaşlar. Evet, geldik 4. MS'mizin boss'u da boş. Bunu da normal o yaratıklardan bir tanesinden düşürdük arkadaşlar. Sandares'e satarız muhtemelen. Geçelim 5. MS'ye. Evet, geldik 5. MS'nin sonuna ve bu da boş. Geçelim 6. MS'ye arkadaşlar. Evet, geldik 6. MS'mizin boss'undayız. Bakalım bu arkadaş da boş çıktı. Devam ediyoruz. Evet, geldik 7. MS'mizin son boss'una arkadaşlar. At artık bir drop ya. Zamanı geldi bence.
Gelmemiş. Neyse geçelim 8'e. Evet, 8. MS'nin boss'undayız arkadaşlar. Bakalım bu bize şey verecek mi bize? Hadi aslanım, verdi. Kristal Belt. Tamam abi, drop drop dur diyerekten. Üçüncü drop'umuzu alıyoruz. Kaldı 2 MS'miz. Bakalım diğerine geçelim şimdi. Evet, 9. MS arkadaşlar. Artık yoruldum yani. Silver Ring. Bari kayda değer bir şey atsan kanka. Neyse drop. En azından drop. 10. MS'ye de girelim. Bir şey atacağını zannetmiyorum ama en azından eksimizi alırız. Evet arkadaşlar, son MS'mizin boss'undayız. Dediğim gibi bir şey atacağını düşünmüyorum. Ama buraya da yaptık. Evet, düşündüğüm gibi oldu. 10 MS 4 drop. Droplar çöp olsa da sonuçta drop. Şimdi şu üstümüzdekileri bir satalım. Ben az önce bir 1M300K'lık bir satış yaptım. MS'ler arasında üstümde oluyor diye. Bunları da sizle birlikte satalım. 200'e ulaştı paramız ya. 196 başlamıştık galiba. Şöyle bir önden RPR'mizi yaptıktan sonra çöpleri iyi ya. Hani 100K üzeri çoğu. Şunu da satalım gitsin. 800K. Tamam, güzel. Arkadaşlar şimdi Expert'e çağırıyorlar ama bilmiyorum gider miyim gitmez miyim. Bir bakacağım. Muhtemelen bir pazara geçeriz. Şunların buyuna falan bakarız. Pazarda kalabalık değildir. Daha oturmamıştır. Çünkü sabah yine bir DC sorunu oldu. Bir bakalım, önemli bir gelişme olursa kayıt açarım ben tekrar. Arkadaşlar şimdi ben baktım bu 4 takanın da ne doğru düzgün seli var. Buyu zaten yok. Şimdi 1M800K Spellstone'lar. Bakalım, kıralım şunları. Ne verirse. 1. 1. Birer tane vereceksin herhalde. Oo, 2. Aslanım benim. Sen de 2 ver. 5. Ha dur, yok. Bunu şey yapalım. Bankaya ayıralım. Şöyle bir bakalım. 1760. Bankada dursun, bu yan karakter kasacağız ya. O karaktere lazım olur. Bunun skill'lerini açmak için kullanırız. Yetmezse üstüne ekleriz. Şimdi abi.
Şöyle bankanın oraya bir ışınlanmak istiyorum da şunlardan birini atlarsak evet. Artı 6 mitrilimiz burada. Şunu şöyle koyalım. Bunları da kıralım ya gelmişken. Burada boşu boşuna yer kaplıyor. Gidelim kıralım abi bunları da. Hemen bir Spellstone bayına atlayıp oraya ulaşabilir miyiz? Ulaşamadık. Başaramadık. Neyse ben bunları kırdırayım arkadaşlar. Kayda değer bir şey atarsa kayıt açayım. Arkadaşlar şimdi gene bir upgrade yapacağız. Dragon'dan gideceğiz. Şu kafalı 89 M bu arkadaştan alacağım. Şunu hemen şöyle çekelim. Timer off diyelim. Bunun yanına ne ekleyebiliriz? Şimdi bunu böyle bir koyalım. Aksi bir durumda bunu 7'ye atabiliriz. Bilmiyorum. Hislerim bunun 7 olması gerektiğini söylüyor. Bakalım belki kafalık artı 6 çıkarsa onunla birlikte deneriz. VB çekelim abi. Her zamanki gibi. Şöyle iki tane alalım. 6M899 şuradan çekelim. Tamam, ben kağıtlarımı yakmalıklarımı alayım. Artı 3'ü atayım. Anvil'le görüşelim tekrar. Evet, yine aldık Anvil'i, gidiyoruz. İki tane VB'miz artı 3. Dragon kafalığımız artı 3. Moğollarımız var artı 8. Direktman VB'nin biriyle başlıyorum arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. 120 bir para harcadık. İlki artı 4 geldi. Evet, burada hemen bir yakmalık. Hadi artı 4 de üzme bizi. Gel buraya aslanım. Çok güzel. Artı 6 olursa ne yapacağımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, hemen gidip bunu buraya koyacağız.
Ben bunu iki tane daha çekeyim arkadaşımızdan. Şöyle. Bunları da artı 3 yapıp geleyim arkadaşlar. Evet, yeni aldığımız VB'ler de artı 3. Şöyle 4'ü atarak başlıyoruz. Bu sefer bu taraftan gideceğim. Diğerini de attık. Bunu da gönderdik. Bir yakmalık gönderdik. Hadi bismillah dedik. Ver oğlum onu. Üzme bizi. Çok güzel. Bunu da attık artı 5'e. Yandı. Pardon. Bir yakmalık. Mikrofon düştü arkadaşlar. Bir saniye. Evet, taktım. Şimdi bir yakmalığımızı yaktık. Bir yakmalığımızı daha yakalım. Hadi bismillah diyelim. Bir preview'le. Hadi kâr ettir bize. Hadi aslanım. Ver koçum onu. Çok güzel. Şimdi durduk abi. Şimdi hesabı sonradan yapınca karışıyor. Geçen bölümde olduğu gibi. Üstümüze bakıyoruz. Bir tane artı 6 VB. Bizim üstümüze ne oldu böyle ya? Açıp kapatsak geçer mi? Geçer. 23 hem buradan diyelim. Artı altı kafalık yok mu? Pardon. Armor ne yazıyorsun oğlum? 270 M. Şöyle bir şuradan hesap makinesini alayım.
Alabilirsem, bir türlü alamadım da. Şimdi 23 M VB'den 200 kaç o? 70. 250 mi diyelim buna? 250 diyelim. Hatta şöyle yapalım. 250'ye 220 diyelim abi. Yani totalde 270 M. Bizim üstümüze ne kadar vardı? 200 M. Eksi 200. 70 M bir kar ettik. Allah bereket versin. Hani şu pazarlıktır, işte vergidir, ıvırdır, zıvırdır derken 250 M'e düşer. 370 M'e düştü Mitril göğüs. Geçen gün birisi 390 vermişti Z4'te. Burada 370 falan veriyorlar. Yani 370 o desek artı 250 kafalık desek artı 20 M'de VB desek, üstümüze de artı 70 diyelim. Hiç düz hesabı bozmayalım. 710 M var. Biz bir de bayağı masraf ettik karaktere işte. Kasarken Shao'la falan çok çektim. Yine güzel 710 M'e ulaştık. Bir de bugün GB çekeceğiz. Karakterimize item ekleyeceğiz. Bugün X Party'ye girmeyeceğim artık. Biraz pazarda takılacağım. Bakalım, önemli gelişmelere tekrar kayda gireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, az önce irade kontrolünün ne kadar önemli olduğunu hep beraber bir kere daha gördük. Anvil verdi, verdi, verdi. En son hepsini birlikte aldı. Neyse, canımız sağ olsun. Problem yok. Bunun da üstesinden geliriz. Ben şimdi 20 GB para çekmeye geldim. 06'dayım. Bekliyorum teslimatı. Bunun haricinde takı konusunda, Draki konusunda bir arkadaşla anlaştık. Onun biraz sonra trade aşamasında ben tekrar video kaydı açarım. Şu GB'mi alayım. Z3'e geçeyim. Tekrardan kayda gireceğim. Bu arada evet, GB'miz de geldi. Şöyle TK'ya arkadaşımız her zaman bize GB'yi teslim ediyor. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Paramızı alalım. Evet. Ben Z3'e geçeyim. Tekrar kaydı açarım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir 10 GB daha çekiyorum. Neden çekiyorum? Yan karakter Warrior kasmaya başlayacağız yarın. Event değerlendirmesi için. Yani 1+1 etkinliğini değerlendirmek için. Aynı zamanda yan bilgisayarda Priest kasacağım biliyorsunuz. Bunlara ufak tefek item lazım olabilir.
Yani ufak tefek lazım, item lazım olabilir derken Priest'e bir şey lazım olmaz da Warrior'a bir impact, eline MP HP rek, üstüne 7 çitin set veya 8 FP set. 8 FP sete gerek yok gibi de bilmiyorum. Bakacağım fiyatlarına. Onun için bir 10 GB daha alacağım. Sitede 3200 lira paramız kalacak. Bu alışverişten sonra totalde üstümüzde 30 GB para olacak. Bakalım bunu en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaş uzaktan bağlanıyormuş. Evet, alacağımız item bu. 11 GB anlaştık. Bence güzel. Karakterimize hayırlı olsun. Şimdilik yeterli diye düşünüyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Lunar Warbelt bulacağım bir tane. Onu da tekrar kaydını açarım. Evet, 550 M'de bu arkadaşımızla anlaştık. Lunar Warbelt'imizi alıyoruz. Evet, güzel oldu. Bunları giyelim üstümüze. Arkadaşım şöyle mi yapacağız seni? Şöyle mi? Hı. Atağımızı ne kadar düşürdü bakalım. 2228. Şöyle yaptığımız zaman evet 100 atak oynuyor. Tamam, sıkıntı yok ya. Bence güzel. Sonuçta anti yani. Dursun üstümüzde. Bölümü burada kapatıyorum arkadaşlar. Kriptodan kar yazdık. <laughs> Oyunda zarar yazdık. Oyunda da kar yazsaydık güzel bir kapanış olacaktı. Ama olsun. İlerleyen bölümlerde biz bunun her zaman olduğu gibi karşılığını Anvil'den alırız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum.